Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, öncelikle hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere son dönemlerde kredi faizleri Cumhuriyet tarihinin neredeyse en düşük seviyelerine ulaştı. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen bazı kişilerin düşük faizle kredi çekerek ev, araba ve benzeri şekillerde mal, mülk sahibi olmak için çaba sarf ettikleri görülmektedir. Başta Kur'an ayetleri olmak üzere hadis-i şeriflerde ve özellikle Allah Resulü'nün veda hutbesinde kesin olarak yasaklandığı ifade ettiği durumlardan birisi de faizdir. Faiz iki şekilde cereyan eder. Ya faiz alınması şeklinde veya faiz ödenmesi şeklinde. İslam hukukunun genel kurallarından birisi de alması haram olan bir şeyin vermesi de haramdır. Dolayısıyla faiz almak kadar faiz ödemek de haramdır. Hangi maksat, hangi niyet, hangi düşünceyle olursa olsun, faiz oranları ne kadar düşük olursa olsun bir kişinin faizle kredi çekerek ev, araba ve benzeri şekillerde mülk sahibi olması dinen meşru değildir, helal değildir, haramdır. Burada ifade etmekte fayda gördüğüm hususlardan birisi de bir kişinin kirada oturuyor olması onun için faizli kredi çekerek ev alması için asla bir mazeret olamaz. Bugün dünyada milyonlarca insanın başını sokacak bir barakası dahi olmadığı düşünüldüğünde kişi Allah'ın kendisine kirada oturacak kadar bir imkan vermiş olmasına şükretmeli, buna rıza göstermelidir. Kur'an'ın ifadesiyle faize bulaşanların kıyamet günü kabirlerinden şeytanın çarptığı kimselerin çarptığı gibi kalkacaklarını ve de yine faize bulaşanların Allah'a ve Resulüne savaş ilan ettiklerini ve kıyamet günü bunun bedelini son derece ağır ödeyeceklerini asla unutmamalıdırlar. Allah'a emanet olunuz.